İMEAK Deniz Ticaret Odası Kasım ayı olağan meclis toplantısı ve Müşterek Meslek Komitelerinin yedinci toplantısını Sapanca'da gerçekleştirdi. Türkiye denizcilik sektörünün önde gelen temsilcilerini iki gün boyunca bir araya getiren bu önemli buluşmaya, Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği'ni temsilen Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, Yönetim Kurulu Üyesi Türkan Manasır Öz, Genel Sekreter Mehtap Özdemir ve Medya Danışmanı Cüneyt Yalınkılıç katıldı. Toplantıların ilk günü olan yirmi sekiz Kasım Cuma günü düzenlenen meclis toplantısında sektörün mevcut durumu, orta vadeli beklentileri ve küresel deniz ticareti dinamikleri kapsamlı bir şekilde ele alındı. İMEAK D T O Meclis Başkanı Başaran Bayrak'ın yönettiği oturumda Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu Başkan Vekili Büyükelçi Profesör Doktor Çağrı Erhan, iki bin yirmi altı yılına girerken Türk dış politikasının öncelikleri, fırsatlar ve tehditler başlıklı bir sunum gerçekleştirirken, D T O Ekonomi Danışmanı Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu ise Türkiye ve Dünya Ekonomisi, Göstergeler ve Gelişmeler konulu analizini paylaştı. yirmi dokuz Kasım Cumartesi günü düzenlenen ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi altı çalışma dönemini kapsayan Müşterek Meslek Komiteleri yedinci toplantısına Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu en üst düzeydeki ekibiyle katılarak sektörün doğrudan temsilcilerini dinledi. Toplantıda deniz ticaretinin önündeki sektörel zorluklar ve çözüm önerileri tek tek ele alındı. Komite üyeleri sorunlarını doğrudan Bakan Uraloğlu'na aktarma fırsatı buldu. GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran da gemi inşa sanayisindeki sorunları dile getiren çarpıcı bir konuşma yaptı.
Ülke olarak, strateji olarak bazı şeyleri masaya yatırmamız gerektiğini düşünüyorum. Ukrayna-Rusya savaşı evet bahsedildi. Tabii ki savaşa hayır, savaş istemiyoruz. Büyük gemiler noktasında büyük sıkıntı yaşıyoruz. Neden? E, Amerika Birleşik Devletleri bazı ülkelerde ticaret yapan o büyük tankerlere yasaklar getirdi Sayın Bakan. Belki onun iki misli, üç misli gemi de nerede? Shadow list dediğimiz, shadow fleet dediğimiz gölge filo. Yani Avrupa Birliği'nden yasaklandı. Şimdi hep biz bunları alamıyoruz. Suriye'de çok ciddi yeni tersane yapılanmaları, bırakın onu, Libya'da çok ciddi yapılanmalar halihazırda başlamış durumda. Avrupa Birliği ülkelerinin dahi uymadığı, bunların hepsi kanıtlı, Avrupa Birliği kriterleri adı altında inanılmaz baskı görüyoruz. Şimdi hal böyleyken gemilerin ve tersanelerin üzerine bu derece gelinmesi çok yani tezat geliyor. Belki de tersanelerimizi Başka bir isim, özerk mi diyelim, özel mi diyelim, başka bir yapıya mı kavuşturmamız lazım? Yaptığımız hesaplamaların hepsi demin arkadaşlarımızın bahsettiği için sektörü sürdürebilmek adınadır. Yunanistan Avrupa Birliği ülkesi, İtalya Avrupa Birliği, İspanya Avrupa Birliği ülkesi yollarda gemi yapıyorlar. Yunanistan'da resimli kanıtlı Parema Limanı'nda denizin üstünde raspa yapıyorlar. Ama biz toz var diye her gün cezalarla karşı karşıya kalıyoruz.
Sektör paydaşlarını bizzat dinleyen Bakan Uraloğlu, kendisine iletilen sorunları dikkatle not aldı ve bu sorunlara yönelik somut çözüm taahhüdünde bulunarak atılması planlanan adımlar hakkında bilgi verdi.
Türk Deniz Ticaret Filomuzun dünya sıralamasında ilk on sıraya taşıyacağını esasında hep beraber söz vermiştik. Verdiğimiz söz, bu sözü tuttuk ve ülkemizi iki bin ikide sekiz virgül dokuz milyon deadweight ton ile on yedinci sırada olan Türk sahipli filo iki bin yirmi beş yılı ilk yarısında iki bin iki yüz üç gemiyle elli üç virgül bir deadweight tonla dünya sıralamasında onuncu sıraya yükseldi. Burada sizleri tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum değerli denizci kardeşlerim. Elbette bu bizim için yeterli değildir. Daha üst sıralara beraberce inşallah çıkmış olacağız. Yalnız burada sektörü şöyle ben başta alkışlayayım, hep beraber sektörü alkışlayalım. Yolunuz açık, rüzgarınız kolayına, provanız net olsun.
Toplantı sonrasında GİSBİR Medya Danışmanı ve GİSBİR T V Genel Koordinatörü Cüneyt Yalınkılıç, Bakan Uraloğlu'yla bir röportaj gerçekleştirdi. Röportaj öncesinde Bakan Uraloğlu ve Yalınkılıç arasında geçen samimi ve neşeli diyalog, toplantıların yapıcı ve olumlu havasını yansıttı.
GİSBİR adına iki kelime bir şey alabilir miyim?
Bir daha. Ha, neyse bu ikincisi ücrete tabi ya, neyse anlaşırız artık.
Bakanım nasıl ödeyebilirim? <laughs> ee, bakanım, e, bizim toplantımıza katıldınız, denizcilerin toplantısına katıldınız. Sizin için nasıl geçti, nasıl buldunuz?
Toplantı bir kere geniş bir katılım, hani sadece bulunma değil, sürece katılım anlamında herkes fikirlerini beyan etti, etmeye gayret etti. Biz de bütün ekibimizle beraber dinledik onların fikirlerini, problemlerini, önerilerini. Sadece hani bir problem değil, burada öneriler de var, bize beyan ettikleri fikirler de var. Denizcilik noktasında biz iyi gidiyoruz. Dünya ticaretinin halen yüzde seksen beş doksanı deniz üzerinden yapılıyor. Onun için çok çok kıymetli. Biz bunu güçlendirmeye devam etmemiz lazım. Bir taraftan da kendilerine biz mutlaka limanlara demiryolu ve karayolu bağlantılarını da güçlendirerek modlar arası taşımacılığı da e, burada desteklememiz gerektiğini söyledik.
Finansa erişim noktasında da dediğim gibi hani birazcık daha kendilerine e, katkı sağlamamız gerekir diye e, ben de o kanaatteyim. Beraberce takip edeceğiz.